Eşim otoboya dükkanı vardı. İşleri yoğundu. Bana dedi yardım eder misin? O aralar zaten bir arayış içerisindeydim. Kendime meslek, iş edinmek istiyordum. Belgeselde seyrettiğim bir lastik tamiri yapan teyze de bana ilham kaynağı olmuştu. Bu şekilde ben yoluma çıktım. Bana yapamazsın dediler. Sen kadınsın, zayıfsın, başaramazsın. Köstek oldular önüme. Baktılar ki ben yapıyorum gerçekten. Olaylar tam tersine döndü bu sefer. Destek olmaya başladılar. Ben çok inat ettim. Çok da zorluk çektim ve başardığıma inanıyorum. Tabii ki benim de başarısızlıklarım oldu. Beceremediğim çok şey oldu. Mesela pastacılığı yapmaya yeni başladığımda bir tane arabayı bozdum. Tamponunu bayağı bir böyle makinayla yamultmuştum. Ama gene de vazgeçmedim. Yaparım dedim. Bozarak öğreneceğim ben bu işi dedim. Toplum baskısı da gördüm çünkü erkeklerin egemen olduğu bir topluluğa girdim. Tabii ki kötü tepkiler aldım ama her şeyi kulak ardı ettim. Kendime inandım. Bu sayede başardım. Mesleğimi gerçekten çok seviyorum. Sevmesem zaten bu kadar yapamazdım. Çok ağır bir iş, incelik, dikkat gerektiren bir iş. İlk kazandığım parayla ormana mangal yapmaya gitmiştik. <laughs> Tabii ki ilk kazandığım para, ilk emeğimin karşılığı daha bir tatlı oldu. Bizim orada bir tane aga var. Geldi, baktı. Dedi ne tutuyorsun bunu burada dedi. Gitsin eve dedi, bulaşık yıkasın bu dedi. Kızan baksın dedi. Usta dedim, arabanı ben boyayacağım bak dedim. Sen dedi araba boyamazsın dedi. Dedim görüşeceğiz seninle. Bayağı bir kızdırdı beni. Onun arabasını boyarken canlı yayına geçtim. Arkadaşlar dedim, bu aracın sahibi dedim benim için böyle söyledi. Git evine çocuk bak, bulaşık yıka. Ben evimde bulaşığımı da yıkarım, çocuk da yaparım, kariyer de yaparım. Gelir burada senin arabanı da boyarım dedim. Çok acı bir intikam olmuştu o. Çalışırken hep şey diyordum. Ya bir gün acaba bana usta derler mi? Yok demezler falan diyordum. Yani kimsenin ilgisini çektiğini düşünmüyordum açıkçası. Ama bir anda çok talep görmeye başladım. İnsanlardan güzel tepkiler almaya başladım. Daha da dört elle sarılmaya başladım. İşimde hakkını vererek yaptığımı düşünüyorum. Bazı işlerde kar etmeden yapıyorsun. Neden? Başka problemler çıkar araba yüzeyinde, araba zemininde. Ondan dolayı kar edemeyebilirsin. Çünkü sen söz vermişsin, anlaştığın bir fiyat var. Onun üstünü isteyemezsin. Yani kazanmasan bile yapmak zorundasın. Söz senettir.
Dyo ürünleriyle iki sene önce tanıştım. Pasta cilası mükemmel, bayılıyorum. Nasıl kadınların makyaj malzemeleri varsa Dyo'nun pasta cilası da arabanın bir makyajıdır. Diğer ürünlerin de pastasından, tinerinden, astarından, astarı çok güzel, çok güzel dolgunluk veriyor. Boyasından da çok memnunum. Renk tutarlılığı gayet başarılı. Ve artı olarak da Dyo'nun ürünleri hem hesaplı olduğu için bize biraz daha kazandırıyor. Müşteri hem benim işçiliğimden memnun kalıyor hem kullandığımız ürünlerden memnun kalıyor. Çünkü kullandığımız ürünleri arabasının makyajı oluyor. Elimdeki yaptığım işi başarıyla bitirdiğim zaman müşterinin memnuniyeti benim memnuniyetim oluyor. O kadar mutlu oluyorum ki müşteri ne kadar memnunsa ben de o kadar mutluyum. Ben bir kadın olarak bir erkek mesleği yapıyorum ve yaptığım işten dolayı da onur duyuyorum. Bayan arkadaşlarıma şunu söylemek isterim. Bir şeyleri riske etmeden başarıya ulaşamazsınız. Kimseyi dinlemeyin, kendi iç sesinizi dinleyin. Bu size yeter zaten. Ne iş olursa olsun, ne meslek olursa olsun kendinize sadece inanın ve ben yapabilirim deyin.